Gençler merhabalar. Günün kimya sorusunda birlikteyiz arkadaşlar. Organik kimyada konu anlatım kampında anlattığım hibritleşmeler ve Lewis yapıları ile ilgili çok güzel ve biraz da düşürücü bir soru çözeceğiz. Şimdi öncelikle hibritleşmeleri nasıl buluyorduk? Bakın tekrar söylüyorum. Hibritleşmede önemli olan sp üzeri n'deki şu n değerini bulmaktır. Peki ben n'i nasıl buluyorum? Organik kimya kampında anlattım. Arkadaşlar ilgili atomun sigma bağı sayısını bunu yazdık. Ortaklaşmamış elektron çifti sayısını, bakın ortaklaşmamış diyorum. Elektron değil, elektron çifti sayısını topluyorum ve 1 çıkartırsam n değerini yakalamış oluyorum. Oradan da hibritleşmeyi zaten bulmuş oluyoruz. <clears throat> Evet. Şimdi arkadaşlar 3 tane bileşik verilmiş. Bunlarla ilgili hangileri doğrudur demiş. Öncelikle karbon atomlarının hibritleşmeleri üzerinden bize bir soru sormuş. Şimdi X bileşiğindeki yapıyı ben şöyle çizmek istiyorum. Bakın 2 elektron bir bağ yapar. Şunu şöyle göstermek istiyorum. Karbonlar arasında üçlü bağın olduğunu görüyoruz. Dikkat ederseniz. Ve arkadaşlar şu şekilde olmuş oldu. <clears throat> Evet. Şimdi bu karbon atomunun hibritleşmesini bulacağım. İyi bakın, sigma bağlarını sayıyorum. Tekli bağlar sigmadır. <clears throat> İkili ya da üçlü bağların arkadaşlar her zaman birincisi yani sigma bağı olacaktır. Bu durumda iki tane sigma bağını topladım. Bakın ne oldu? İki tane sigma bağı yapmış oldu şu anda. Bir bir daha iki yani. Şimdi karbon 4 tane bağ yaptığı sürece boşta elektronu yoktur arkadaşlar. Çünkü 4 elektronunu da 4 bağda kullanmış oldu. Ve bir de çıkartırsak dikkat ederseniz burayı 1 bulduk. Yani burası sp üzeri 1, yani <clears throat> sp hibritleşmesi olmuş oldu. Ramazan ayı gerçekten ağır oluyor arkadaşlar. Biraz daha şu çözümleri gündüz yapıyoruz. Evet, boğazdan da çok ses çıkmıyor Ramazan'da. Şimdi arkadaşlar Y'ye bakalım. Bakın Y'yi de şu sol tarafta göstermek istiyorum. Bakın H, şu karbonla hidrojen arasındaki birinci bağı gösterdim. Oksijenle iki bağını yapmış oldu. Sağdaki hidrojenle de bir bağını yapmış oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar karbonun hibritleşmesine bakıyoruz. Ne dedim? Sigmaları sayın. Bakın şu tekli bağ sigma, tekli bağ sigma, ikili ve üçlü bağın sadece bir tanesi sigmadır. Dolayısıyla 3 tane sigma bağı var. Karbon 4 tane bağını yaptığına göre boşta elektronu kalmamıştır ve 1 çıkartıyorum. Bakın burayı 2 bulduk. Demek ki sp kare hibritleşmesi olmuş oldu. Yani burası da sp kare.
Şimdi üçüncü bileşiğimize bakalım. Z bileşiği arkadaşlar. Bakın hidrojenle karbon arasındaki soldaki hidrojene bakın. 2 elektron bir bağ yapar. Bunu gösterdim. Oksijenle iki bağını yapmış oldu. Sağdaki oksijenle de bir tane yaptı. Ve oksijenle hidrojen arasında da bunu göstermiş olduk. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Karbonun bağlarına bakıyorsunuz. Karbonun hibritleşmesi için 1, 2 ve şu bir tane de tekli bağ. Bu da arkadaşlar ilk bağ, daha doğrusu. İkili bağın sigma olacaktır. Dolayısıyla 3 tane sigma bağı geldi. 3'ü aldım. 4 bağ yaptığına göre boşta elektronu yoktur. Ve 1'i de çıkartırsak sp karedir. Bunu da sp kare yazdım. Bakın üçüncüyü sp küp demiş. Bir ikinciyi doğru göstermiş ama üçüncüyü hatalı göstermiş. O zaman bir yalan oldu arkadaşlar. Şimdi bileşiklerde hidrojen, dublet, oksijen ve karbon oktede ulaşmıştır. Ben size bunun pratiğini vermiştim arkadaşlar. Hidrojen ve lityum gördüğünüz yerde dublet diyeceksiniz. Diğerleri oktet olacak. Bakın bu doğru olmuş oldu. Üçüncü öncülümüz Y ve Z'nin yapısındaki her bir oksijen atomu ikişer çift eşleşmemiş elektron bulundurur. Bunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Y'ye dikkat ederseniz bakın Y'nin yapısındaki oksijen de bakın şu oksijen arkadaşlar iki elektronun karbonla bağlarını yapmış oldu. Ama şu sağ taraftaki 2 ve sol taraftaki 2 elektron, yani toplamda 4 elektron, bu da 2 çift elektron yapar. Bunlar bağ yapımına katılmamış oldu. Aynısı arkadaşlar Z'de de geçerlidir. Bakın şu gösterdiklerim bağ yapımına katılmayan elektronlardır. Yani ortaklaşmamış elektron çiftleridir. Bunları da göstermiş olduk. Bu da doğru olmuş oldu. O zaman cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Evet, hibritleşmeleri nasıl buluyorum? Umarım anlatabilmişimdir. Farklı bir şekilde düşünen varsa ya da sorularla ilgili yorumlarınız varsa arkadaşlar açıklama kısmında ya da yorum kısmında arkadaşlar sizler yazabilirsiniz diyorum. Daha sonraki günün kimya sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.